Tabii bazı köle hikayeleri derinden etkiliyor. Özellikle bu şikayet mektuplarında kendi hikayelerini de yazıyorlar köleler. Örneğin bir kölenin hikayesinde şöyle bir durum vardı. Bu köle küçük yaşta ele geçirilmiş. Ele geçirildikten sonra yağmacıların şöyle bir taktiği vardır. Şimdi hana gidip köleyi sattıkları zaman 5'te 1 bir vergi kesilecek. Bir de uzun bir yol var.
Hı hı.
Köleyi besleyeceksiniz falan, taşıyacaksınız, başınıza bir şey gelmeyecek.
Maliyet yani bu.
Maliyetli. Bunu da hesap ederek tek şey yapıyorlar. Köyün biraz ötesinde bekliyorlar. Fidye ile köleyi satabilir miyim diye.
Hı hı.
Kölenin hikayesinde diyor ki ben çok bekledim. Annem babam fidyemi öder de alır diye.
Kimse para çıkmadı diyor.
Çünkü fidyesi ödenip geri özgürleştirilen köleler var. Bu beni derinden etkilemişti. Sonra hikayesini anlatıyor falan, ne zorluklar yaşadığını ve özgürlüğünü kazandığı halde o coğrafyadan çıkamayacağını düşünüp yeniden şey oluyor. Ki yine sizin bahsettiğiniz bir köle hikayesi vardı. Yani evli iki çift, ikisi de farklı bir efendiye sahip, farklı bir dünya kurmak zorunda kalıyorlar. Çünkü efendi ne derse o oluyor. Yine ilginç örneklerden biri şudur. Yani köleler işkenceye tabi oldukları zaman insanın çok içini acıtıyor. Bu durumlarda kötü örneklerden biri.
Hı hı.
Tabii buradan şeye bağlayayım. Bu Rus Çarlığı'yla Türkistan Hanlıklarının arasındaki kölelik diplomasisi nasıl işgal sürecine gitti? Bizim tarihimizde hep işgal sürecini anlatırlar ama Türkistan işgal edilirken Ruslar bu kocaman coğrafyayı Batı kamuoyunu teskin ederek nasıl işgal etti? Bundan çok bahsetmezler. Nasıl bugün işte Amerika ya da işte başka devletler işte şu bölgeye demokrasi götürüp işgal edeceğim <laughs> diyorsa, Ruslar da ben Türkistan'da köleliği kaldıracağım deyip burayı teskin edip ya da kamuoyunu teskin edip burayı işgal ediyor. Çünkü bu süreçte İngilizler bu bölgede büyük bir aktör ve Ruslarla rekabet halinde ve tabiri caizse büyük oyun tabir edilen bir süreç yaşanıyor İngilizle Ruslar arasında.
Hı hı.
Ruslar o dönemin Britanya'sından bağımsız olarak bu bölgede ilerlemesi çok zor. Bunun için bir köle diplomasisi başlıyor bu süreçte Türkistan Hanlıklarıyla Rus Çarlığı arasında. Tabii bu köle diplomasisini ilk başlatan hocam yine bir Britanyalı elçi aslında, Jenkinson adında 1558 yılında Buhara ve Hive'ye gidip Rus kölelerinin de durumunu öğreniyor ama bu tam resmi bir elçi değil. Ama 1620 yılında programın ilk başında da bahsettiğimiz bir Hovlo adında bir elçimiz var. İşin ilginç yanı ilk köle diplomasisini başlatan da Buhara'nı, yani Türkistan Hanlıkları. Rus Çarlığı'na diyorlar ki bizim elimizde bir miktar köle var, Rus köle var.
Ticari ilişkilerimizi geliştirelim, biz bu Rus köleleri bırakalım diye Çarlık'a mektup yazıyorlar. Hatta bir elçi yolluyorlar, Adem Bey diye adında bir elçi. Çarlık da tamam diyor, biz elçimizi gönderelim diyor ve 1620 yılında örneğin Buhara'ya bir Holov adında elçi geliyor. Diyor ki evet biz...
Onu da köle yapıyorlarmış.
Hocam az kalsın köle oluyordu. Adam canını zor kurtarmış. Hatta bu Holov'un çok ilginç hikayesi vardır. Korkudan yazdıklarını, yani Çar'a anlatacak, gömüyor. Bulamıyor ondan sonra Çar'a anlatacağı şeyleri. Hani burada ben öldürülürüm diye. İşte Alim Han'la görüşüyor hocam, diyor ki evet Rus esirleri serbest bırakacaktınız diyor. İşte biz bir diplomatik yazışma yaptık. Diyor ki çok büyük fidye vermeniz lazım diyor bunları bırakmanız için. Holov eli boş dönüyor hocam. Yani hem çağırıyorlar hem boş döndürüyorlar. Bu şu manaya geliyor. Diplomatik manevra ve askeri kabiliyet üstünlüğü var bu dönemde hocam. Yani Rus Çarlığı o dönemde hala Türkistan'a gidecek bir bölge değil. Güçte değil. Yani bu 17. yüzyılın trafiği ki bundan sonra yine işte Pazü'nün diyeceğimiz bir elçi var. Aynı yüzyılda gidiyor. Bu da aynı şekilde şeye gidiyor hocam. Hivan'a gidiyor. Anuşan'a. Burada diplomatik yazışmalarda benim dikkatimi çeken bir husus vardı. Türkistan diplomasisinin ne kadar derin olduğunu da göstermek açısından söylüyorum hocam. Bizim Türkistan hanlıkları Ruslara köle tabirini kullanıyor ama Rus diplomatik yazışmalarında esir tabiri ortaya çıkıyor. Ve bu yazışma türü değiştikçe biz iki ülke arasındaki gücün ve dengesinin de değiştiğini de görüyoruz hocam. 17. yüzyılda yazışmalar böyle. Yani Ruslar kendi vatandaşlarını orada köle olarak görmüyorlar. Çünkü bir yandan da hocam Rus köleler mektup yazıyor Çar'la. Bizi kurtarın, sen diyor büyük Çar'sın. Bizi burada diyor zorla Müslüman yaptılar. Çünkü köle olduktan sonra Müslüman da olmak zorundasınız. 18. yüzyılda bir diplomatik manevra değişiyor hocam. Yine elçiler geliyor ve hatta bu süreçte biraz askeri operasyonlar da devreye giriyor ama çok başarısız oluyor. İşte bir Çerkaski'nin çok başarısız bir seferi var. Bizim Murat'ın da onunla ilgili bir makalesi vardı güzel. Başarısız oluyor. Burada da yazışmalarda şu değişiyor hocam. Artık Çarlık Rus esiri tabirini kullanmıyor. Ortodoks esirler tabirini kullanıyor. Artık Osmanlı'yla da ilişkiler geliştiği ve Rus nüfusu yayıldığı için artık sadece Rusların değil tüm Ortodoksluğun hamisi olarak görüyor kendini. Tabii bizim hanlıklar hala diplomatik manevra üstünü tam değil de bir dengeye yaklaştığı için artık 18. yüzyılda ufak tefek köleler bırakmaya çalışıyorlar ama köleyi bırakırken de şunu söylüyorlar hocam, büyük fidye almak için. Bu köleleri biz almadık diyor. Kalmuklar, Nogaylardan biz çok yüksek büyük bir fidye karşılığında sizin için satın aldık diyor. Onun için diyor biz de size diyor büyük miktarda bir ücretle satmamız lazım diyor.
Tabii bu dönemde Ruslar da şunun peşinde hocam.
Tüccar mantığı hiç değişmiyor.
Evet. Değişmiyor ama hocam Türkistan Hanlığı da kendini, Türkistan Hanlıkları da kendini korunmak için şunu yapıyorlar. Yani özellikle askeri kabiliyeti yüksek Rus esirleri kendi ellerinde tutuyorlar ki top yapımını falan öğrenelim ve bu aradaki teknolojik açığı kapatalım diye.
Açığı kapatın.
Bunun için Rusya'da amansız bir şekilde, hızlı bir şekilde buradaki süreci hemen halletmek istiyor. Tabii artık 19. yüzyıla girdiğimizde hocam, buraları hızlı geçiyorum. Elçilerin gelmesi sıklaşıyor ama bu elçilerle beraber Ruslar da artık Türkistan'ı deşifre ediyorlar. Diyorlar ki bunların asker sayısı şu kadar. Askeri kabiliyeti bu kadar. Şu yollardan bir Türkistan'a ulaşabiliriz. Tabii kademe kademe de artık işte Orenburg gibi yerler alınmış, Rus karakolları kurulmuş. Daha rahat bir ilerleme kabiliyetine erişmişler ve Türkistan artık cepheden bir şekilde işgal edecek pozisyondalar. Ve ellerinde ne gerekli hocam? Sadece bir bahane. Türkistan işgal etmek için. İngilizler buna uyanıyor. Hatta İngilizler elçilerini gönderiyor. Standart diye bir elçisini var. Gönderiyor Britanya'nın elçisi olarak Buhara Hanlığı'na.
Hı hı.
Buhara Hanlığı uyarıyor. Diyor ki Türkistan'ı işgal edecek diyor Ruslar. Elinizdeki Rus köleleri bırakın. Bunu da bahane edecekler diyor. Buhara Hanı inanmıyor. Zindana atıyor şeyi, Standart'ı. Ve bu İngiliz subayını durumunu öğrenmek için bir subay daha yolluyor Britanya, Connolly adında. Ya diyor ki biz elçiyiz. Hem onun durumunu öğrenmek istiyorum diyor Standard'ın. Hem de sizi uyarıyorum diyor. Yani burada bir Rus işgal gerçekleşecek. Bak ilerliyor adamlar hazırlık içerisinde. Buhara'nın da inanmıyor ve hatta kendi mezarlarını kazdırıyor hocam Buhara surlarının önünde. Bunlar Buhara surlarının önüne gömülüyorlar. Öldürülüyorlar. Ve bundan sonra artık Türkistan işgali kaçınılmaz bir hale geliyor. Yine işgal üzerinde çok durmayayım. <laughs> Murat hocamız bahsetmiştir geçen hafta.
Hı hı. Evet evet.
Sadece şu teknolojik farklılıktan bahsetmek istiyorum. Taşkent işgal edildiğinde hocam 1865 yılında Ruslar 25 kayıp veriyor.
Sadece 25.
25 kayıp. Yani tabii burada nüfus dengesi bozulmuş, köleler bir şekilde isyan etmeye başlamışlar. Bir şekilde artık ilişki ağlarıyla Türkistan da çözmüş. Yani artık size karşı koyacak bir güç de yok önünüzde ve çok rahat bir şekilde Türkistan'ı işgal ediyorlar. Tabii sonraki süreçte büyük çatışmalar oluyor ama yine de çok rahat bir şekilde işgal ediyorlar. Tabii buradaki ana problematik nokta şu hocam. Ruslar burayı işgal ederken biz köleliği ilga edeceğiz ve kaldıracağız diye işgal ediyorlar. Ve işte o dönemin batılı gazetelerine de bu böyle haberler pompalıyorlar. Ve bu süreçte gerçekten kölelik kaldırılıyor. Ama bunu araştırmak için bazı işte elçiler, özellikle Amerika'nın elçileri falan bölgeye gidiyor. Bir bakıyorlar ki aslında köle ticareti hala burada devam ediyor. Yani biraz Rusların bu bölgeyi işgali hocam kölelik bahanesi üzerinden gerçekleşmiş.
diyebiliriz.
Dolayısıyla Allah'tan Amerikalılar iyi cesaretle gitmişler. Yani İngiliz olan da İngiliz elçilerine olmuş. Adamlar doğruyu söylediler diye Han'daki yani tabiri caizse kibire bakar mısın? Yani kapatmış şeyi tamamen önünü ve kendine o kadar güveniyor ki Rusların kölelerinin, yani tırnak içinde kendisine köle olan vaktiyle bir toplumun kendi topraklarını işgal edebileceğine de ihtimal vermiyor.
Ya tabii hocam onlar da stratejik çıkarını düşünüyor tabii. Evet.
Bunun bir karşılığı olmadığı için. Şimdi biraz da 93 Harbi konuşalım istiyorum. Orada bir kitabın, tabii orada bir kitabın vardı.
Tam tersi meselesi. <laughs> Evet.
93 göremiyorum.
Rusya'da Osmanlı esirleri hocam.
Evet, 93 Harbi'nde Rusya'da Osmanlı Esirleri, Mesut Hocam'ın kitabı. Önceki programda da biraz bahsetmiştik ve izleyicilerimizin çok dikkatini çekmişti. Bugün biraz daha detaylı gidebiliriz.
Evet hocam.
Yani 93 Harbi'ne giden süreç nasıl başladı? 93 Harbi nasıl bir seyir takip etti? Ve sonrasında Ruslar bu savaşta ne kadar esir aldılar? Biraz bunları konuşalım.
Şimdi hocam Ruslar Türkistan bölgesinde ilerledi 19. yüzyılda. Çok hızlı ve devasa topraklar elde etti ama aynı süreçte Osmanlı topraklarında da ilerlediklerini ve nüfus alanı elde ettiklerini görüyoruz ki bu süreçte artık Kırım Hanlığı dediğimiz hanlık artık Rus toprağı olmuş. Artık cepheden Osmanlı Devleti'ni zorlayacak bir seviyeye gelmiş. Aslında İstanbul tehdit haline gelmiş 19. yüzyılda Rusya açısından. Şimdi Rusya bu dönemde Kırım Harbi'nin işte o 1853-56 sürecinde Avrupa müttefikliğiyle beraber Osmanlı Devleti'ne karşı ağır bir yenilgi aldıktan sonra hocam bir modernizasyon aşamasına girmiş. Kendi içerisinde ve iç muhasebesini yapmış. Zaten bu Türkistan'da yönelme sebeplerinden biri de bu Kırım Harbi yenilgisidir. Yani daha basit bir savaş başarısı elde etmek.
Hı hı.
Ve bu dönemde kendi mensubiyetinde olan Slavları ayaklandırmış. Yani basit manada düşündüğümüz zaman hocam Balkanlardaki Slav ahaliyi ayaklandırarak Osmanlı'yı Kırım Savaşı sonrası yalnızlaştırmış ve Osmanlı ile beraber tek başına karşı karşıya gelmiş. Bu savaşta Osmanlı Devleti haliyle ağır bir mağlubiyet almış. Bu savaşın ben biraz daha işte esaret ve esir sürecine gelmek istiyorum. Bunun için biraz hızlı geçiyorum o süreç, işte savaşın nasıl gerçekleştiği sürecini. Bu süreçte Rusya o kadar modernize etmiş ve ordusunu yenilemiş ki hocam, Osmanlı üzerinde bir nevi bunda test etmiş. Ve Osmanlı'nın yanında artık Fransızlar ve İngilizler müttefik olarak da yok. Tek başına Osmanlı ile karşı karşıya kalmış. Hatta ilginçtir.
Osmanlı Devleti 1711'de Prut Savaşı'nda Rusları yendiği zaman nüfusu Rusya'dan 2 katıydı. 93 Harbi'nde ise Rusya'nın nüfusu 3 katı hocam. Yani 3 katı büyüklükte çok rahat asker toplayabilecek bir kitleyle ve teknolojik olarak sizden üstün bir kitleyle karşılaşıyorsunuz ve ağır mağlubiyet alıyorsunuz. Ve bu ağır mağlubiyetin faturası da çok ağır oluyor hocam. Bu dönemde Osmanlı ordusunun neredeyse aktif savaşan ordusunun yarısı esir düşüyor hocam Ruslara. Tabii sadece ordusu değil, ordusunun içerisindeki bir sürü paşa da esir düşüyor ve ağır bir mağlubiyet alıyorsunuz. Yani bir imparatorluk çöküyor aslında yani bu süreçte.
Yani bu 93 Harbi dediğimiz süreç aslında Türkiye'nin yakın tarihinin en önemli hadiselerinden birisi. Biraz geri planda kalıyor. Çünkü biz başarıları konuşmayı, başarılarımızı öne çıkarmayı seven bir toplumuz.
Çok çok geri planda hocam.
Belki de dünyadaki bütün topluluklar böyledir. Bu anlaşılabilir bir tutum ama tarihçilerin işinin en zor tarafı başarılar kadar başarısızlıkları da yazabilmeleri, başarısızlıkları da konuşabilmeleri, başarısızlıkları da anlatabilmeleri ve toplumdan kendilerine karşı yöneltilebilecek hatırı sayılır eleştirileri, hatta linçi göze almaları. Böyle olduğunuz zaman hakikatli bir tarihçi oluyorsunuz. Şimdi 93 Harbi bana göre tarihçilerin üzerinde çokça konuşması ve tartışması gereken bir konu.
Evet. Çok ders almamız gereken bir konu.
Sultan II. Abdülhamit döneminin neredeyse başları.
Evet.
Bugün ülkemizde ciddi bir kesim Sultan II. Abdülhamit döneminde hiçbir toprak kaybedilmediğini, bir karış bile toprak kaybedilmediğini söylüyor. Ama 93 Harbi ve 93 Harbi'nin sonrasında kaybedilen toprakları düşündüğünüzde neredeyse imparatorluğun o dönemki sınırlarının üçte birlik oranında bir nüfusunun coğrafyasının kaybedildiğini görüyoruz.
Evet.
Tabii ki artık Osmanlılar eski güçlerinden çok uzak. Yeniçeri ordusu kaldırılmış ve onun yerine idame edilen ordu yüzlerce yıllık savaş tecrübesine sahip bir ordunun yerini tutabilecek durumda değil. Dünyada program boyunca konuştuk. Teknoloji değişti. Batı sanayi devrimini gerçekleştirdi. Ateşli silah teknolojisinde, top teknolojisinde ciddi ilerlemeler kaydedildi ve Osmanlı bu noktada da biraz rakiplerine ve muhataplarına göre geri kaldı.
Evet.
Zaten Avusturya ile yapılan savaşlar 18. yüzyıldan itibaren Osmanlı'nın savaş teknolojisinde geri kalmışlığının yansımalarıydı bir açıdan baktığımızda. Haliyle elbette bu yenilgiyi Sultan Abdülhamid'e mal etmek doğru değil ama şöyle de bir talihsizliği vardır hükümdarların. Eğer devletin başında siz var iseniz o yenilgi sizin hanenize yazılır.
Evet.
Başarı da sizin hanenize yazıldığı gibi. Haliyle Sultan II. Abdülhamit döneminin önemli hadiselerinden birisi ama o bir tarafa, diğer açıdan baktığımızda Türkiye'nin demografik yapısı da değişiyor.
Evet.
Yani biz bugün Balkanlardan göç etmiş, işte Tırnova'dan göç etmiş, Rusçuk'tan göç etmiş, yani bugünkü Bulgaristan sınırlarının içerisinde, Romanya sınırlarının içerisinde, hatta Kırım, Ukrayna sınırlarında yaşayan Osmanlı tebaasının, Müslüman tebaanın önemli bir bölümünün İstanbul'a veya Anadolu'nun muhtelif şehirlerine dağıldığını görüyoruz. Ve doğal olarak da bir bilgi akışı söz konusu, bir kültürün akışı söz konusu ama aynı zamanda ciddi bir nüfus artışı da söz konusu. Dünyanın dengesi değişti.
Evet.
Belki Rusya'nın panslavizm politikasının en etkili şekilde uygulamaya konulduğu süreç 93 Harbi'nin öncesinde ve sonrasında başlıyor. Ve biz 93 Harbi'nde, sen isim vermedin ama ben gönül rahatlığıyla verebilirim, konuşabiliriz onu. 93 Harbi'nde şimdi bir Fatih Sultan Mehmet zamanının ya da Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde, Yavuz veya Kanuni döneminde ki emirlere, komutanlara, paşalara bakıyorsun, vezirlere bakıyorsun.
Evet.
Elde ettikleri zaferler ve edemediklerinden dolayı karşı karşıya kaldıkları muameleleri görüyorsun. Biz artık öyle bir noktaya geldik ki 93 Harbi sırasında netice itibariyle baktığımızda verdiği mücadeleyi kaybeden, elindeki kaleyi teslim etmek zorunda kalan, kılıcını teslim etmek zorunda kalan bir kahraman paşayı kahraman ilan ediyoruz. Gazi Osman Paşa. Bir üniversitemizin ismini ona veriyoruz. Hakkında Mehter Marşı yazıyoruz ve bunu şanlı bir şekilde anlatıyoruz. İşte kılıcını vurdu taşa, taş yarıldı baştan başa. Ve verdiği mücadeleni kaybetmenin ötesinde, belki bunu biraz detaylandırırız. Önceki programda da biraz konuşmuştuk.
Esir olan, Rusya'ya esir olan, sonra Osmanlı topraklarına gelen ve kahramanca karşılanan bir paşadan bahsediyoruz, Gazi Osman Paşa'dan. Ben bazen bu süreci eleştirdiğim oluyor. Yani ve kızıyorlar dostlar, arkadaşlar bana. Diyorum ki Gazi Osman Paşa şanslıydı. Çünkü Sultan Abdülhamit zamanında yaşamıştı. Yani Osmanlı'nın bırakın parlak zaferler kazanmayı, güçlü ordular karşısında sert bir direniş gösterebilen paşalarını bile kahraman ilan ettiği bir dönemde yaşıyoruz. Öteki türlü Fatih Yavuz Kanuni döneminde yaşamış olsaydı Gazi Osman Paşa muhtemelen öldürülürdü sultan tarafından. İşte kılıcını vermek zorunda bile kalsa verdiği için ya da esir düştüğü için diye yorumum oluyor. Tabii ki bu benim yorumum elbette.
Tabii ben de ekleyebilirim hocam isterseniz. Ben
Gönül rahatlığıyla, ama sonuç itibariyle dediğim gibi yani her dönemi kendi, sık sık söylerim bunu. Burada da söylemiş olayım. Her dönemi kendi şartlarının içinde değerlendirmek lazım. Belki de yani Fatih Yavuz Kanuni döneminde yaşasaydı Gazi Osman Paşa o cesur kimliğiyle çok büyük zaferlerin kazanılmasına katkı sağlayabilirdi. O da Osmanlı'nın çöküş zamanına denk gelmiş, artık eski gücünden çok uzak olduğu dönemlere denk gelmiş isimlerden birisi. Sadece o değil, mesela bir Müşir Deli Fuat Paşa'mız vardır, o da aynı cephede. Çünkü Osmanlı o cephelerde savaşmak zorunda. İki seçeneğiniz var. Sultan Abdülhamit döneminde yaşıyorsanız ya güneyde İngilizlere karşı savaşacaksınız ya kuzeyde Ruslara karşı savaşacaksınız. Başarılar da var, başarısızlıklar da var. Ama 93 Harbi, senin çok güzel istatistiklerin var. İşte bunun üzerinde ısrarla durulmasını istememin nedenlerinden birisi bu. Çok hatırı sayılır, sayıları binleri bulan, hatta on binleri bulan esir edilmelerle sonuçlanıyor. İşte yüzleri, kulakları, burnu kesilen, bir takım uzuvları kesilen askerlerimiz var.
evet.
Gerçekten dramatik bir süreç. Biraz da derdim var, o yüzden sistemkarım yani <laughs> onu da söylemiş olayım izleyicilerimize.
<laughs>
Yoksa elbette hedefimiz, amacımız asla ve asla Gazi Osman Paşa'ya, onun kahramanlığına halel getirmek değil, onun savunmasına halel getirmek değil. O kendi döneminin şartları içerisinde elinden gelenin en iyisini yapmıştı. Sonuna kadar direnmişti ama koskoca imparatorluğun direnemediği bir devlete, bir imparatorluğa, Rus imparatorluğuna, hem de kudretli bir Rus imparatorluğuna tek bir kaledeki, bir şehirdeki bir Osmanlı paşasının sınırlı güçlerle direnmesini doğal olarak beklememek de lazım.